Sizi deli etmeye geldim. Nedir bu do majör? Ulan der gibisiniz. Do majör ne biliyor musun? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yazımı da ne? 2 tam 1 yarım, 3 tam 1 yarım. Formül bu. Hemen bunu bir kenara yaz. Do majör, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunun akorları ne? Aldı akorlar. İlk do. Re geliyor. Re minör. Mi minör. Fa majör. Sol majör. La minör. Düşüyordum. Si diminish ve do majör. Do majör skalasının aldığı akorlar da bu. Şimdi sana güzel bir bilgi daha veriyorum. La minör, do majörün ilgili minörü. İlgili majör minör olayı. Yani la minörde de aynı şeyler olacak. La minör. La'dan sonra si geliyor. Si diminish, la si, do majör, re minör, mi minör, fa majör, sol majör ve la. Yani özetle demem o ki bir şarkı do majörse alacağı akorlar bunlar, başka bir akor almıyor. Yediler dokuzları koymuyorum içeriye. La minör tonsa şarkı alacağı akorlar bu. Bunun dışına çıkmıyorsun. Hepsi bu. Rock'n'roll zamanı.